Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Kursumuz devam ediyor. Bugün 76. dersteyiz. 76. ders yine çok güçlü bir ders. Fakat kelimeleri daha iyi anlayabilmek için biraz daha derin düşünmemiz gereken derslerden bir tanesi. O yüzden biraz bu ders üzerinde duracağım. 76. ders Tanrı'nın yasalarından başka yasa yoktur. Buradaki yasalar hani bizim anayasamızdaki yasalar falan gibi bir yasa değil. Hukuki anlamda söylemiyor bunu. Bunu da yanlış anladık. Yani Tanrı'nın bir hukuku olduğunu ve bir ceza sistemi olduğunu düşündük. Fakat aslında buradaki yasalar fiziğin yasaları gibi, bilimin yasaları, evrenin yasaları gibi yasalar anlamında kullanılıyor. Yani sebep sonuç yasası gibi birçok yasa var hayatta. Evreni yöneten, yaşamı yöneten yasalar bunlar. Bir de Tanrı'nın yasası var diyor. Bir bizim algıladığımız ve anlam yüklediğimiz yasalar var, görebildiğimiz yasalar var. Tanrı'nın yasası dediği tabii ki bizim algılayabileceğimizin çok daha ötesindeki duygusal yasalar, derin yasalar, zihinsel yasalar. Üzerine konuşabiliriz ama biraz okuyalım, onun üzerine konuşuruz. Birçok anlamsız şeyin size kurtuluş gibi göründüğünü daha önce gözlemlemiştik. Onların her biri kendileri gibi anlamsız yasalarla sizleri hapsetti. Siz onlara bağımlı değilsiniz fakat yine de bunun böyle olduğunu anlamak için öncelikle kurtuluşun onlarda yatmadığını anlamanız gerekmektedir. Siz kurtuluşu anlamı olmayan şeylerin arasında ararken anlamsız yasalara kendinizi bağlarsınız. Bu şekilde kurtuluşun olmadığı yerde olduğunu kanıtlamaya çalışırsınız. Bugün bunu kanıtlayamadığınız için memnun olacağız. Elinizden gelse kurtuluşu sonsuza kadar olmadığı yerde arar ve hiç bulamazdınız. Bugünün dersi size kurtuluşun ne kadar basit olduğunu tekrar hatırlatır. Onu gerçekte olduğu yerde aradığınızda bulacaksınız. Başka bir yere bakmanıza gerek yoktur çünkü o sizin dışınızda başka bir yerde değildir. Sizi esir alan, uydurulmuş ve garip yasaların sizi gerçekte bağlamadığını fark ettiğiniz zaman yaşayacağınız özgürlüğü düşünün. Siz gerçekten yeşil kağıt desteler ve metal diskler olmadan yaşayamayacağınızı düşünüyorsunuz. Yeşil kağıt desteler dediği para, metal diskler dediği yine metal paralardan bahsediyor. Ekonominin yasaları veya para. Günümüzde çok önemli bir hale geldi para ve paraya bir yasa yarattı. Hayatımızda bir sebep sonuç ilişkisi yarattı. Sanki yaşamın başka bir şekli yokmuş gibi düşünürüz ve paranın getirdiği bilinç birçok alanda hayatımızı etkiler ve farkındalığımızı yönetir oldu.
Parasız bir varoluşu hayal edemiyoruz artık. Yani sanki öyle bir varoluş olamaz gibi geliyor bize. Halbuki yüz binlerce yıl paranın olmadığı bir yaşam sürmüştük. Son kısa süredir para var hayatımızda. Yani insanlık varoluşuna baktığımız noktada. Günümüzde de sanal paralar, kripto paralar vesaire gibi paranın anlamını kaybetmeye başladığı gelişmelerden sonra aslında insanlık bunu sorgular oldu. Hani para için yaşamak gerçek bir motivasyon mu? Para hayatımızın tek odak noktası mı, kurtarıcısı mı? Aslında bir kölelik sistemi mi yoksa gerçekten özgürlük sistemi mi? Gerçekten bunları sorgular hale geldik ki bence sorgulamalıyız. Siz gerçekten yuvarlak yassı tabletlerin ve sivriltilmiş iğnelerle damarlarınıza verilen sıvıların hastalıkları ve ölümü def edeceğini düşünüyorsunuz. Siz gerçekten yanınızda başka bir beden yoksa yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz. İşte bunlar hep ruh, beden, zihin bağlantılarını yanlış anladığımız için yaşadığımız şeyler. Yuvarlak yassı tabletler ve sivriltilmiş iğnelerle damarlarınıza verilen sıvılar, yani ilaçlardan bahsediyor. Bir ilaç aslında fiziki bir şifa girişimidir ve bir ilacı aldığımız zaman hastalığa etki etmesini bekleriz. Evet, vücudumuzdaki virüse, bakteriye veya duruma etki edebilir ilaçlar ama gerçek hastalığın kökenini, hastalığı yaratan içsel ruh halimizi ve aslında insanlığın bütün hastalıkları yarattığı sebep-sonuç ilişkisini değiştirmiyor. Yani ilacı içiyorum, geçici bir iyileşme yaşıyorum, bedenim iyileşiyor, rahatlıyorum ve bunun sanki uzun yaşamın sırrı olduğunu düşünüyorum. Evet, yani biraz daha uzun yaşıyoruz. İlaçlar, tıp sayesinde kesinlikle daha uzun yaşıyoruz. Fakat bütün sorunları çözmüyor. Bizi uyanışa götürmüyor. Bizi mutluluğa götürmüyor. Mucizeler Kursu diyor ki hastalığı yaratan düşüncelerdir. Dışarıdaki hastalığı yaratan aslında bizim zihnimizde olan hastalıklardır. Kurs iyileşmeye ve şifaya bütünsel yolla bakıyor. İlaca karşı değil, bunu yanlış anlamayın. Tıbba karşı değil. Tam tersine diyor ki fiziki bir rahatsızlık, fiziki etki eden maddelerle iyileştirilmesi için bir ilk adım, bir girişim yapılmalıdır. Fakat kişi gerçekten ruhsal olarak da iyileştiği bir sürece girmelidir. İçsel olarak iyileştiği bir sürece girmelidir. Hayat tarzını değiştirmelidir. O hastalığı yaratan sebep, gerçek sebep, duygusal sebep neyse oraya da bakmalıdır. Sadece ilaçla geçici bir iyileşme yaratır. O hastalık tekrar eder, kronik hale gelir. Vücut ona bağışıklık kazanır ve gittikçe daha kötü bir hale geçeriz.
Bir nevi antibiyotik bağışıklığı gibi çok sık aldığınızda evet o anlık hastalıkları iyileştirirsiniz. Belli bir süre sonra artık antibiyotik etki etmez olur ve hastalık tekrar yüzeye çıkar. Çünkü hastalık iyileşmiş değildir. Hastalık sadece bastırılmıştır. Fiziki olarak bir parçası yok edilmeye çalışılmıştır. Onu yaratan duygusal sebep değişmez, orada durur. Sadece sonucu değişir. Ağacı budamak gibi diyor Mucizeler Kursu. Yaptığınız girişimler ağacı budar ama kökünden sökmez. Hastalık kökündedir, dallarında değildir. Dalları sonuçtur, semptomdur. Yani fiziksel hastalıklar semptomlardır aslında. Hakiki hastalık bizim bakış açımızda ve hayatımızdaki farklı alanlarda bir yerlerdedir. Biz onların bağlantısını kuramıyoruz. Yani zihnimdeki ne bedensel olarak buna yol açıyor, bağlantı kurmakta zorlanıyoruz. Ama içimizde bize bunu gösteren bir rehber var. O rehbere temas etmediğimiz için o bağlantıyı kuramıyoruz. Aslında rehber bize o bağlantıyı gösterir. Biz kararlı, uyanık ve cesur olursak, içimize bakacak kadar cesur olursak ve zihnimizi değiştirecek kadar esnek olmamız gerekiyor bunları yapabilmek için. Bu düşüncelere inanmak deliliktir. Yani işte yanınızda biri yokken yalnız olduğunuz düşüncesi gibi düşüncelere inanmak deliliktir. Siz bunları yasalar haline getirirsiniz ve hiçbir faydası olmayan ve hiçbir amaca hizmet etmeyen uzun ritüeller listesi yaparsınız. Siz ekonominin, tıbbın ve sağlık sektörünün yasalarına uymanız gerektiğini düşünürsünüz. Bedeninizi koruyarak kurtulacağınızı zannedersiniz. Az önce bahsettiğim gibi çok değişken bir dünyada yaşıyoruz ama sanki hayatın tek gerçeğiymiş gibi de deneyimliyoruz. Bir noktada patlıyor, bir noktada gerçek ortaya çıkıyor. 3-5 yıl önce çok kötü, sakın yemeyin, sakın yapmayın denen şeyler bugün aslında faydalıymış, yemeliymişiz, yapmalıymışız. Sürekli değişiyor yani. Bilgiler hep genel geçer. Bu zaten bilimde de var yani. Şu anda böyle diyoruz. Hep böyle olacak anlamında bir buluş yoktur. Yeni buluşlar eski yasaları değiştirir, günceller. Bunlar yasalar değildir, bunlar deliliktir. Bedenin tehlikede olmasının sebebi kendini yaralayan zihindir. Böyle altını çizmek istiyorum. Çok önemli bir cümle. Bedenin tehlikede olmasının sebebi kendini yaralayan zihindir. Zihin kendi kendinin kurbanı olduğunu fark etmediği sürece beden acı çeker. Bedenin acısı gerçekte acı çekeni saklamak için Zihnin yarattığı maskeden başka bir şey değildir. Zihin kendisine saldıranın kendisi olduğunu ve kendisini öldürmek isteyenin yine kendisi olduğunu anlayamaz. Bu yüzden bedeni kurtarmak için yasalar yaratırsınız. Bu yüzden siz bedeniniz olduğunuzu düşünmektesiniz. Tanrı'nın yasaları dışında yasa olamaz. Siz bu düşüncenin Tanrı'nın niyetine karşıt olarak yarattığınız her şey için uygulanabilir olduğunu anlayana kadar bu cümlenin sürekli tekrarlanması gerekmektedir. Bu dersler çok önemli, çok derin anlamlar barındırıyor. Ben bunları böyle her cümlenin üzerinde uzun saatler duramam. Fakat okuyorum. Siz de dinlerken düşünün. Aklınıza takılan sorular varsa not alın. Yorumlara yazabilirsiniz. Veya bir şekilde bana ulaşıp sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum sorularınızı. Sizin sihirleriniz anlamsızdır. Kurtarmaya çalıştıklarınız aslında yokturlar. Sizi illüzyonların gizlemeye çalıştıklarını görmek kurtaracaktır. Bugünkü dersin uzun uygulama süreçlerinde daha önce uymanız gerektiğini düşündüğünüz farklı yasaları düşünerek başlayın. Bu çok güzel bir uygulama. Gerçekten hani bu böyle şey değil. Dünyada var olan yasalar üzerine çalışın değil. Sizdeki yasalar, yani sizin inançlarınız aslında. Gerçek olduğunu sandığınız, bu böyledir dediğiniz, kalıp olarak kabul ettiğiniz ve sanki yani hakikat buymuş gibi algıladığınız yasalar bunlar. Örneğin beslenme, ilaç, bağışıklık yasaları veya bedeni koruyucu diğer yasalar bunlar arasında sayılabilir. Daha ileri gidelim. Dostluk, iyi ilişkiler ve anlaşma yasalarına inanıyorsunuz. Hatta belki daha da ötesi, bir Tanrı'nın yasaları bir de sizin yasalarınız vardır. Birçok din bunun üzerine kurulur. Bunlar sizi kurtaracakları yerde cennet adı altında cehenneme hapsederler. Onlar da sizi güvende tutması için uymak zorunda olduğunuz diğer yasalarınız kadar gariptir. Evet, gayet açık anlatıyor. Yani yaşamın yasaları bizim inançlarımız, kalıplarımız, gerçek saydığımız kalıplar. Ve diyor ki Tanrı insanın içindedir. Dışarıdan Tanrı'nın insanın uymasını beklediği hiçbir yasa yoktur. Fakat içeriden Tanrı'nın yasaları dediğimiz bizim iç yasalarımız, bizim akıl sağlığımızı korumak için, uyanık olmak için, farkında olmak için, iyi olmak için uymamız gereken iç yasalar vardır. Bunlar da mecburiyet içeren, ceza içeren yasalar değildir. Sebep sonuç ilişkisi içerir. Hani bunu yaparsan sonucu bu olur. Kendinle ilgili, yaşamla ilgili, doğayla ilgili yasalar her zaman böyledir.
Tanrı'nın yasalarından başka yasa yoktur. Bugün tüm aptalca sihirli inançları bırakın. Zihninizi sessizlik içinde size hakikati söyleyen sesi duymaya hazırlayın. Bu size Tanrı'nın yasaları altında kayıp diye bir şeyin olmadığını söyleyen sestir. Sizden bir bedel istenmiyor ve size de bir bedel ödenmeyecektir. Alışveriş yapılamaz. Size verilecek şeyin karşılığında alınabilecek bir şey yoktur. Çünkü zaten olmayan alınıp verilemez. Tanrı'nın yasaları sonsuz verir ve hiç almaz. Yani Tanrı sizden bir şeyleri bırakmanızı, terk etmenizi, bir şeylerden uzaklaşmanızı, dünyadan kopmanızı falan beklemez diyor. Öyle bir şey yoktur. Çünkü aslında dünya gerçek değildir. Sadece gerçek olmayanın gerçek olmadığını anlamak önemlidir. Hakikate uyanış için bu bir koşuldur. Size bunu söyleyen onu duyun ve gördüğünüzü düşündüğünüz dünyayı yönettiğine inandığınız yasaların ne kadar aptalca olduğunu fark edin. Sonra daha fazlası için dinleyin. O size daha fazlasını söyleyecektir. Ses Tanrı'nın size olan sevgisi hakkında, sunduğu sonsuz neşe hakkında, Tanrı'nın evladını çağrışı hakkında, yaratıma aracılık etmesi için yarattığı, fakat cehennem inancı ile onu inkar eden evladı hakkında konuşacaktır. Evet, hepsini okumayacağım daha fazla. Zaten çok uzun değil. Bu şekilde uyguluyoruz. Sadece Tanrı'nın yasalarına uyarım diyerek aslında özet olarak, öz olarak gerçek sandığımız inançlarımızı fark ediyoruz. Bu budur. Arkadaş dediğin böyle olur. Anne dediğin şöyle olur. Baba dediğin böyle olur. Gibi gibi yüklediğimiz anlamlar ve kalıpları, kesin yargıları fark ediyoruz. Ve diyoruz ki sadece Tanrı'nın yasalarına uyarım. Bu derste bazen şöyle bir soru çıkıyor. Peki Tanrı'nın yasası nedir? Tanrı'nın yasaları nedir? Nerede yazar? Aslında tam da bunu söylüyor kurs. Hani dışarıda yazan bir yasa kitabı yoktur. Tanrı'nın yasasının özü sevgidir. Işıktır, neşedir ve huzurdur. Siz sevgiyle yaratıldınız. Tamamen sevgiden oluşmaktasınız. Keder bir illüzyondur. Buradan doğan sebep-sonuç ilişkilerinden baktığımız noktada Tanrı'nın bütün yasalarını buradan anlarız. Egonun yasası ise korku üzerinedir. Der ki sen karanlıktan geldin, hiçlikten geldin, hiçliğe gideceksin. Sen suçlu yaratıldın, Agresif yaratıldın, öfkeli yaratıldın, sen kötü çocuksun veya sen iyi çocuk olmalısın, düzgün olmalısın, şöyle olmalısın, böyle olmalısın. Egonun yasaları çok karmaşıktır. Özü korkudan doğsa da o korkuyu giderebilmek için yarattığımız çeşitli stratejiler ve inançlarla hayatı dengede tutmaya çalıştığımız yasalardır. Tanrı'nın yasaları bu kadar karmaşık değildir. Sevgiden doğar ve sevgiyle var olur. İlerleyen süreçte çok daha iyi anlayacaksınız bunları uyguladığınız noktada. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.